Etkinlik 10. Birazdan okuyacağımız hadislerden hareketle iman eden bir insandan beklenen davranışları liste şeklinde belirtiniz. Buhari'nin İman kitabında yer alan bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların selamette olduğu, yani zarar görmediği kimsedir. Muhacir de Allah'ın yasakladığını terk eden kimsedir. Buhari'nin Edeb kitabında geçen bir başka hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birbirinize nefret ve düşmanlık beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslümanın din kardeşine 3 günden fazla küsmesi helal değildir. Buhari'nin Cenaiz kitabında yer alan bir hadiste de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslümanın Müslüman üzerinde 5 hakkı vardır. Selamı almak, hastayı ziyaret etmek, cenazeyi takip etmek, davete icabet etmek ve aksırana Allah merhamet etsin demektir. Ebu Davud'un Edeb kitabında geçen bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusunu rahatsız etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi ya hayır söylesin ya da sussun. İmam Ahmed bin Hanbel'in Müsned adlı eserinde geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kişinin kalbinde aynı anda iman ile küfür, doğruluk ile yalancılık, hıyanet ile emanet bir arada bulunmaz. Ahmed bin Hanbel'in Müsned adlı eserinde yer alan bir başka hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur. Müslim'in İmare kitabında geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete girmek isterse Allah'a ve ahirete inanırken ölüm kendisine erişsin. İnsanların kendisine nasıl davranmalarını istiyorsa o da onlara öyle davransın.
Tirmizi'nin bir kitabında yer alan bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüze saygı göstermeyen ve iyiliği emredip veya teşvik edip kötülükten sakındırmayan ya da uzaklaştırmayan bizden değildir. Tirmizi'nin bir kitabında yer alan bir başka hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Kötülüğün peşinden iyi bir şey yap ki onu yok etsin. İnsanlara da güzel ahlaka uygun biçimde davran. Verilen hadisler ışığında iman eden bir insandan beklenen davranışları liste şeklinde şöyle sıralayabiliriz. Elinden ve dilinden Müslümanların zarar görmemesi, Müslümanların kendisinden emin olması. Allah'ın Celle Celaluhu yasakladığı şeyleri terk etmesi. Nefret, düşmanlık ve hasetten uzak durması. Din kardeşine 3 günden fazla küs kalmaması. Müslüman kardeşinin selamını almak, hastayken ziyaret etmek, cenazesine katılmak, davetine icabet etmek ve aksırınca Allah merhamet etsin demek gibi haklarını gözetmesi. Misafire ikramda bulunması, cömert davranması. Komşusunu rahatsız etmemesi. Allah'a Celle Celaluhu ve ahiret gününe iman eden biri olarak ya hayırlı söz söylemesi ya da susması. Kalbinde imanla küfrün, doğrulukla yalanın, emanetle hıyanetin bir arada bulunmaması, cana yakın olması, insanlarla kaynaşabilmesi. İnsanların kendisine nasıl davranmasını istiyorsa kendisinin de onlara öyle davranması. Küçüklere merhamet etmesi, büyüklere saygı göstermesi. İyiliği emredip kötülükten sakındırması. Nerede olursa olsun Allah'a Celle Celaluhu karşı sorumluluk bilinciyle hareket etmesi. Kötülüğün ardından iyilik yaparak günahın silinmesi için çaba göstermesi. İnsanlara güzel ahlakla davranması.
Etkinliğin ikinci kısmında imanın bireye ve topluma kazandırdıklarına her öğrencinin kendi deneyimlerinden yola çıkarak örnek vermesi beklenmektedir. Bizim burada vereceğimiz örnek yol gösterme amacıyla hazırlanmıştır. İman hem bireyin hem de toplumun hayatını güzelleştirir. Kendi hayatımdan da örnek verecek olursam, iman bana öncelikle huzur ve güven duygusu kazandırıyor. Zor bir durumla karşılaştığımda Allah'ın Celle Celaluhu benim yanımda olduğunu bilmek kalbimi rahatlatıyor. Mesela sınav dönemlerinde çok stresli olduğum zamanlarda dua etmek ve tevekkül etmek kaygılarımı azaltıyor. Ayrıca iman insanlarla olan ilişkilerime de yön veriyor. Komşularıma, arkadaşlarıma veya aileme yardım ettiğimde bunun Allah Celle Celaluhu katında değerli bir davranış olduğunu bilmek beni daha da mutlu ediyor. Küçüklere şefkat göstermek, büyüklere saygı duymak ya da ihtiyacı olan birine yardım etmek, imanımın gereği olduğunu düşündüğüm şeyler. Toplum açısından düşündüğümde de imanın birleştirici gücünü görüyorum. Mesela bayramlarda insanlar birbirlerini ziyaret ediyor, ihtiyaç sahiplerine yardım ediliyor. Bu dayanışma duygusu toplumda güven ve sevgi ortamı oluşturuyor. Eğer herkes imanının gereğini yerine getirseydi, haksızlıklar ve kötülükler çok azalır, insanlar daha huzurlu yaşardı. Kısacası iman bana sabrı, güveni ve güzel ahlakı öğretirken, toplumda da yardımlaşmayı, birlik ve beraberliği güçlendiriyor.
Kolay Akademi kolaylaştırır. Kolay Akademi kolaylaştırır. Kolay Akademi kolaylaştırır.